There's a crazy lack of love for you. La, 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 la. But I know that you don't care. La, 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 la. Why your business cards, the way that you go stomp around. Do your job, seize the morning, take the ship as there is somewhere. Anywhere is better. You've been selling dreams, playing tricks on our minds. We're talking about you giving a little one. Give us something real that we can all share. We can say we were part of something that made a change. Read us all to the blue and lead us down. You got a world to run, it's not a sellable asset. There's a crazy lack of love for you. La, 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 la. But I know that you don't care. The lack of love for you. The lack of love for you. There's a crazy lack of love for you. But I know that you don't care. You know it's a forgotten. You know there's no faith in the falling. There's a crazy lack of love for you. But I know that you don't care. There's a crazy lack of love for you. But I know that you don't care.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I messed with so and so, but that was just a story. Life is good, no more parties, shook a guy might bore me. I come from that side of South where no fear was your uniform. Started dressing
Arkadaşlar çok özür dilerim, sizi 4 dakika boyunca sessiz bıraktım.
Ne 4 lan, 5,5. Allah Allah.
Ya ben de sesi kısık unutmuşum. Orada kadro falan gösteriyordum. Kadromu gösterdim arkadaşlar. Orada size oyuncularımı falan gösterdim. O yüzden kadroya gittim.
Ha, bu maçtan sonra arkadaşlar aranızda futbol oynayan varsa ona da neden kolektif gücümün bu kadar fazla olduğunu göstereyim. Oyuncularım çok iyi hem de menajerim çok güçlü o yüzden.
<clears throat> Çok nefis bir gol geliyor.
Of.
Orada birazcık hızlı vursaydın girerdi o bu arada.
Girmezdik.
Yavaş vurdun.
Arkadaşlar yanımdaki konuşan kişi de
Kuzeniyim. Benim de YouTube kanalım var.
evet. Adını boş ver.
Açıklamaya bırakırsın bence.
Tamam.
Oradan bakarlar. Açıklama kısmında benim kanalımın adı da yazacak arkadaşlar. Ben de öyle F-Go, Brawl Stars, Minecraft videoları çekiyorum. Beraber bazen ortaklaşa video çekiyoruz hatta.
Evet. Ha, kuzenimin adı
Zaten kanalımın isminde çok belli yazıyor yani.
YGZ 58. Benim kanalımın adı da siz bakarsınız yani. Ya da söyleyeyim. Adam 90'dan gol attı bana. Ya benimki de Hıyar Koca TR 5858.
Mükemmel bir adım var.
Eğer YouTube kanalımın adını bulamayanlar varsa.
Bulamazlarsa nasıl izleyecekler ki zaten?
Yok la, video önlerine çıkabilir. Mantıklı mı?
Ama shorts videosu değil ki bu.
Biliyorum.
Nasıl çıkacak bu? Çok güzel uzaklaştırdım.
Of. Erling Haaland uçuyor az da.
Sen Manchester United mısın ya?
Yok o. Barcelona.
Ha?
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy after the final whistle today.
Kanka bence oyuncularını yorumlarını değiştir birazcık.
Şunu şuraya koysak. Şunu şuraya. S L A. S L A yok lan. Heh. O şuraya koysak. Sonra. Aha. Şunu şuraya koysak. Tamamdır arkadaşlar. Diğer yarıya böyle başlayacağız. Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum. 5 dakika sizi sessiz bıraktım da.
Substitution.
Hadi. Oha. Saka var lan.
<coughs> Şaka maka. Lan cama sinek yapışmış. <laughs>
Ya birazcık daha sert koymasaydım keşke ya. Topu uçtu arkadaşlar.
Arkadaşlar e-futbol oynayan varsa arkadaş gidebilir.
Bu arada YouTube kanalı olup da benim videoma yorum yaparsanız hem kanalınıza abone olacağım hem de kalp atacağım yorumunuza.
Lan.
O yüzden
Lan oyuncuları yükseltemiyorum.
neyse boş verin.
Arkadaşlar oyunda bug mı var? Lan oyuncuları değiştiremiyorum.
The attendance for this match was 71,649.
Lan ne yaptım ben? Yekta.
Arkadaşlar bu maç herhalde yenileceğiz.
Yekta.
Yenildim diye dalga geçmeyin, adamın kolektif gücü benden bir kat fazla.
Kanka.
Aranızda dalga geçenler oluyor.
Ben bir şey yaptım.
Bazen.
Oğlum ben niye adamları yükseltemiyorum? Yükseltemiyorum arkadaşlar.
Normal. Bazen bende de öyle oluyor.
Hayır, hiç yükseltemiyorum şu anda. Şöyle. Böyle güzel bir dizim yapalım.
2 saattir adama boş boş şut yolluyorum ya. En sonunda bir tane koyacağım. Hocam faul yaptı. Faul yaptı, faul yaptı, faul yaptı. Ya faul değilmiş, offside. Evet. Ne oldu?
Ha, ben maça başlamışım kanka. O yüzden şey yükseltemiyorum. <laughs>
Sen süper zekalı mısın?
Aynen kanka.
Oha oha.
Kanka adam Adam iyi atak yapıyor.
Adam bir tane koydu. Yani.
İyi saldırıyor.
Arkadaşlar benim futbol bilgisi sıfır olduğu için anlayamıyorum bazı şeyler. Ama benim bazı futbol bilgilerim var.
Adam maçı bıraktı ya.
Arkadaşlar yenildik. Oh my gosh.
Yenildim mi yendim mi?
<laughs> Yenildim. Arkadaşlar bakın menajerim. Bakın bu. Arkadaşlar bunu bilerek kullanmıyorum. Güçlendirmesi olduğu hali. Çünkü bu kolektif gücümü azaltıyor o yüzden. Bakın istiyorsanız. Bakın düştü.
Bayağı düşürdü hatta.
Dur. En fazla şöyle oluyor. Bakın böyle oluyor. Ama işte bunu aldığımız zaman bakın düştü ya. Şöyle bir şey yaparsak. Bakın. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bay bay. Şuradan hemen kapatalım.